Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Baby in Yellow oyununu buldum. Videolarından izlediğim için biraz biliyorum. Başka bir şey demiyorum. Bekle bir saniye, yüzümü alayım. Allah. Tamamdır. Hazırız. Ama bir şey eksik. Şöyle döndürmem lazım. Şimdi oldu. Yok. Arkadaşlar bir ben şunu yapayım geleyim. Şimdi oldu. Bebek gel buraya. Dur, görev neymiş? Bebeği besle, tamam. Bebeği beslememiz lazım. Açıl susam açıl. Ben bunu bayağı oynadığım için biliyorum. Çekmeden önce bayağı oynadım. Gel buraya. <laughs> Aa. Dur şuraya alayım. Nereye alacağımı şaşırdım. Şuraya alayım. Al bakayım bebek. Al. Sen niye hep böyle yapıyorsun? Bakın arkadaşlar. Şöyle bir şey var. Sarı gözlü baby in yellow. Geç şuraya. Bakın şimdi. En gıcık olduğum yer. Biz alıyoruz ya. Biz aldıktan sonra bu şuraya kaçıyor. Bak kaçma. Kaçarsa bak şimdi alacağım, kaçacak. Şuraya bakalım. Bak ne dedim? Ne dedim? Al bakayım şunu. Bebeğin yatağı tamamdır. En sonunda bölümünde ben yani altıma etmiştim. Korktum. Bir üstüme geldi yani. Şunu okuyacağım. Peki sesini açayım.
Across the shore, in distant lands, with dark stars overhead, the prince was.
Dur. Aman be, okumayacağım. Okumayalım. Prens ve kediyi okuduk. Çık ve kapıyı sessizce çıkalım. Çünkü o nasıl? Evet bakın. Hadi gidelim.
Korkuyor. Anne. Bu evde gelip şeyler dönüyor. Bu evde gelip şeyler dönüyor. Şu kapıyı kapatmak istiyorum, midem bulanıyor. Mutfak kalsın. Bir bölümde tost geliyor. O tostu yiyeceğim. Bu böyle duracak mı? Sonra bebeği sakinleştir. Bebek sakın bana saldırma. Bunun ismini buldum. Bunun ismini buldum arkadaşlar. Bunun ismi Baby in Yellow. Şaka şaka. Allah biz. Nerede bu? Nerede? Burada olamaz. Burası kilitli. Sen ne yapıyorsun burada? Bunun gözü kırmızı olmuş. Ben iyice tırstım ha. Dur bir saniye. Bu bebeğin ismi ne oyunda? Bakın benziyor mu? Turuncuymuş gözü. <laughs> Yat bakayım. Evet. Ve şöyle peluş. Kedi. Çünkü kedi masalındayız. Gel bakayım şunu. Bebeği yatağa koy. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Hayır ben yine. Bebeği yatağa koy tekrar. Ben buldum. Bebek alacağız. Şunun yanına atacağız. Tavşancık. Geç şuraya. Tüm oyuncakların. Ben şunu hiç sevmedim. Sen ne öyle? Hadi bakalım şunu yut. Yut şunu. Yut dedim sana.
Bir oyuncak kutusu geldi. Ha, kurtar. Plastik ördeğini de al. Ne kaldı? Lego al şunu. Ha tamam. Al şunu da. Bayağı şey koyduk. Ne yapacağız ki burada? Ben görüyorum. Kanepede TV izlemeye gidiyoruz arkadaşlar. Sakın ses yapma. Hiç. Uyumak istiyorum. Saat kaç? 12. 12'ye geliyor. Bitti mi? Bu kadar mıydı? Evet. Ana. Arkadaşlar. İkinci bölümünde başka bir gün atarım. İkinci gece. Yani ikinci gece. İkinci geceye de başka bir gün atarım. Neyse arkadaşlar, videomu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Yani abonem Hanne. Ben o okuldan arkadaşım, onun da kanalı var. Takip ederseniz çok sevinir. Şu an o bu videoyu izlediyse, sona kadar geldiyse, izlediyse o da çok teşekkür ederim. O da artık yüzümü gösterecek Saliha Hanne. Ama ben ona Sarılı Bebek ikinci parti ikinci. Neyse, bay bay. Bay bay.